Sevgili anneler, babalar ve tabii uykusuz geçen gecelerin kahramanları. Bugün bebeğinizin ikinci ayına girdik. Tebrikler. İlk ayı atlattınız. Biraz daha tecrübelisiniz. Ama sakin olun. Yeni sürprizler ve heyecanlar kapıda. Herkese merhaba. Ben uzman doktor Can EBİRİ. İkinci ay demek büyüme atakları demek. 5. ve 8. haftalarda bebeğiniz sanki turbo moda geçer. Daha sık emmek ister veya tam tersi memeyi reddeder. Uykuya direnir ve daha huysuz olur. Merak etmeyin, bu gayet normal bir durum. Panik yapmaya gerek yok. Bunlar gelişiminin güzel işaretleridir. Onunla sürekli konuşun, kucağınıza alıp sakinleştirmeye çalışın ve her istedikçe besleyin. İkinci ayın sonunda kız bebekler ortalama 57 santim boyunda ve 4750 gram ağırlığında olurlar. Erkek bebekler ise ortalama 58,5 santim civarında ve 5200 gram ağırlığında olurlar. Ama her bebek farklıdır. Unutmayın, tablolar bize yol gösterir ama bebekler robot değildir. Önemli olan bebeğinizin kendi eğrisini takip etmesidir. Ama büyüme eğrisinden ciddi sapmalar olursa çocuk doktorunuza mutlaka danışmayı ihmal etmeyin. Bu ayda menüde hala tek seçenek var, o da anne sütü. 7/24 açık büfe. Bu ayda bebeğiniz günde 8 ila 12 kez beslenmek isteyebilir. Çalışan anneler için küçük bir tüyo. Sütünüzü sağın ve depolayın. Derin dondurucuda 3 ay, buzdolabının kapağında 3 gün, oda sıcaklığında ise 3 saat saklayıp muhafaza edebilirsiniz. Anne sütü yetmezse mamanın biberonla değil kaşık veya enjektörle verilmesini öneriyorum. Neden mi? Meme reddi olmasın diye. Yani işin özeti, biberona biraz mesafeli duruyoruz. Bu ay bebek artık minik bir sporcu gibi yüzüstü yatırıldığında başını kaldırmaya çalışır. Dik tuttuğunuzda kafası eskisi kadar düşmez, elleri yumruk olmaktan çıkıp açılmaya başlar. İkinci ayda görme ve işitme büyük ilerleme kaydeder. Bebeğiniz artık sizi daha net görür, hareketli nesneleri takip eder. Seslere yönelir. O yüzden onunla bol bol konuşun ama bağırarak değil, tatlı bir ses tonuyla. Yoksa size bakar ama içinden bu niye bağırıyor acaba diye düşünür. Tat ve koku duyusu zaten gelişmiş durumda. Hatta annesinin kokusunu ayırt eder, meme ucunu kokusuyla bulur.
Yani anlayacağınız anneler için kaçış yok. Bu ayda artık sadece ağlamıyor, mırıldanıyor, sizinle iletişim kurmaya çalışıyor. Oyuncak seçerken canlı renkleri tercih edin, ses çıkaran ama kulağı patlatmayan oyuncaklar alın. Küçük parçalı, boğulma riski olan oyuncaklardan uzak durun. Yani bebeğinizi eğlendirelim derken Survivor parkuruna sokmayalım. Uyku hala önemli. Bebeğiniz günde 14 ila 16 saat arasında uyur. Ama gece gündüz farkı hala karışık. Yani gece 3'te uyanıp parti yapmak isterse şaşırmayın. En güvenli uyku pozisyonu hala sırt üstü yatış pozisyonudur. Ve aynı yatakta uyumayın, bu tehlikelidir. Aynı odada ama ayrı yataklarda uyumanız en güvenlisidir. Bu ayın sonunda bir de aşı maratonu var. Verem aşısı, altılı karma aşı ve zatürre aşısı. Ayrıca kalça ultrasonu da çok önemli olmakla birlikte 41. günden itibaren mutlaka yaptırmanızı öneriyorum. Erken teşhis kalça çıkığından kaynaklı sakatlığı önlemektedir. İkinci ay bebeğinizin dış dünyaya alışmaya devam ettiği, sizin de ebeveynlik yolculuğunuzda biraz daha güçlendiğiniz bir dönem. Bu ayda büyüme ataklarıyla zorlandığınız anlar olabilir. Uykusuz geceler, bitmeyen emzirme seansları yaşayabilirsiniz. Ama bilin ki her yeni hareket, her mırıldanma, her bakış bebeğinizin sağlıklı geliştiğinin en güzel işaretleridir. Bebeğiniz bu dönemde sizi daha net görmeye, sesinizi daha iyi duymaya, size gülümsemeye başlar. Yani sizinle gerçek iletişimin ilk adımlarını atar. İşte tüm yorgunluğunuz o minicik gülüşte eriyip gider. Siz bebeğinizi büyütürken benim de size yol arkadaşlığı yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olun. Her ay gelişimini birlikte takip edelim. Unutmayın, bu günler bir daha geri gelmeyecek. Zorluklar geçici ama bu tatlı anılar kalıcı olacak. Tadını çıkarın diyor ve hepinize sağlıklı günler diliyorum.